Merhaba arkadaşlar, ben LPSEM Miniş'ten Azra. Şu anda çok heyecanlıyım çünkü kocaman bir set açacağız. Bugün yanımda yardımcı olarak bir miniş yok. Kartopu var. Kartopucuğum çok pislendi. Çünkü ne zaman yanıma, hani gece yatarken onu yanıma alıyorum. Sürekli yataktan düşüyor. O yüzden çok pislendi şu anda. Ama bugün bizimle videoya katıldın Kartopu. Bize biraz kendinden bahseder misin? Merhaba, ben Kartopu. Geceleri yataktan düşmekten bıktım. Buradan yetkililere sesleniyorum. Evet tamam, bu kadar yeter. Hadi biz artık seti açalım. İlk önce paketten başlayayım arkadaşlar. Paketinde çok eğlenceli bir set gözüküyor. Ya ben buna gezi gemisi dedim. Çünkü bunun üstünde havuz falan var. Ya bence gezi gemisi. <laughs> Yanı, arkası, diğer yanı ve önü. Artık dayanamayacağım, hadi açalım. Ay burası çok güzel. Hepsi hareket ediyor aşağı yukarı falan. Çok hoşuma gitti bu. Bu kutuyu kesinlikle saklayacağım. Çok renkli bir kutu. Şimdi neler çıktı? Bir tane bu şey çıktı. Bunun üstünden böyle minişler kayıyor falan. Sanırım şuraya takılıyor. Paketin üstünde öyleydi. Bir tane su kaydırağı. Burada birkaç tane aksesuar. Bunlara geleceğiz. Burada da aksesuar. Aslında bunlar aksesuar değil. Bunlar geminin parçaları. Burada da stickerlar var. Ve minişlerimiz. Ve bir selfie çubuğu. Çok tatlı. İlk minişimiz bu bir oyun hamuruna benzeyen su kaplumbağası. Çok tatlı bir miniş. Adını ne koyacağım hakkında pek bir fikrim yok. Sizler koyarsanız sevinirim. İkinci olarak bu kedi miniş. Kedi muhtemelen. Köpeğe benziyor kulakları biraz ama kedi muhtemelen yani. Bu birazcık böyle şeftali kremaya falan benziyor. O yüzden bunun adını krema koyacağım. Ve son olarak bu minnacık ahtapot miniş. Bunun adını da bulamadım. Bunu da sizler koyarsanız sevinirim. Bu selfie çubuğuna bayıldım. Gülümseyin. Kartopu, sen set hakkında ne düşünüyorsun? Keşke içine ben de sığsaydım. Şimdi gemimizin içine biraz bakalım. Nasıl açılıyor? Şuradan mı tutacağım? Çok güzel. Arkadaşlar bence bu sadece bir gemi olarak değil birçok şey olarak kullanılabilir. İçi çok güzel. Şurası pakette var ama yarı açılmış halde. Ve sanırım burası lavabo. İçinde kedi kumu var. Ne?
Ve bunu fark etmemişim. Yeni minişlerin şey değilmiş. Tamam, pardon. Kullanım kılavuzuymuş. Nasıl bir şey bu? Buradan. Arkadaşlar sayfa çubuğu için bir tane sticker varmış. Çok tatlı. Bu kısımlarda arkadaşlar yatak muhtemelen, evet yatak yani zaten yatak sticker'ı var. Gece yatıya kalmak için güzel bir tekne. <laughs> Burada kalmak isterdim. <laughs> Şimdi bu parçaları bir birleştirelim. Kırılmadı, kırılmadı, sakin. Ama bir anda parçalandı, ödüm koptu. Evet arkadaşlar, gemimiz tamamlandı. Yani parçaları birleştirmek konusundan tamamlandı. Geriye stickerlar kaldı ve küçük böyle aksesuarları yerleştirmek. Mesela bunun gibi. Burada sanırsam numaralar yazıyor sanırsam. <laughs> Burada 11, burada da 10 yazıyor anladığım kadarıyla. Ve burada da 11 ve 10. Stickerları sağ olsun annem yapıştırdı. Ben yapıştıramazdım. Yamuk yumuk yapıştırdım herhalde. Burada yatakhanemiz var. Burada bir tane açık büfemiz var sanırım. Böyle küçük küçük dolaplar falan çok tatlı. Buraya da muhtemelen yiyecekleri koymak için böyle bir raf yapmışlar. Burası da herhalde onun için değil. Çünkü minişlerin oraya sığacağını pek sanmıyorum. Burada az önce de gösterdiğim gibi bir şey düştü. Ne düştü? Az önce gösterdiğim gibi lavabo var. Kedi kumu falan. Ama çok hoşuma gitti. İlginç bir şey. Burada bir tane disko topumuz var. Burası da herhalde geceleri veya akşamları diyeyim. Gemide böyle müzik, konser falan verilen bir yer. Düşen şeyi buldum. Düşen şeyi miniş. Yukarıda bu surf, döner surf şeyleri var. Çok hoşuma giden. Ve burada da bir tane skydramız var. Hadi deneyelim. Benim denemem şart mı? Biraz ürkütücü görünüyor. Yaparsın krema. Bence de. Tamam o zaman. Ben senin yerine her şeyi kameraya kaydederim. Hadi canım. Bu muydu yani? <laughs>